Asanı yere vur. Belki de yol tam orada açılır. Bir adam vardı, peşinde bir ordu, önünde uçsuz bucaksız bir deniz. Sırtında kavmi, yüreğinde bir emanet. Herkes bitti sanmıştı. Ama o, başını eğmedi, elindeki asaya baktı ve inancını yere vurdu. Musa'nın asası bir sırdı. Sadece bir değnek değil, karar, teslimiyet, yürüyüş, tevekkül ve artık yeter diyen iradeydi. Senin de bir asan var. Belki gözyaşların, belki aldığın karar, belki kimseye söylemediğin o son niyetin. İşte o an geldiğinde sen de vurmalısın yere. Çünkü deniz en çaresiz anında yarılır ve o yol tam karşında açılır. İşte Kur'an ayeti, biz de Musa'ya asanı denize vur dedik. Deniz yarıldı. Şuara suresi 63 deniz yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Şimdi kendine sor, elindeki asayı ne zaman yere vuracaksın? Korkma. Çünkü sen yürüdükçe yol açılır. Yeşim Öğüt'le özden öze yolculuk devam ediyor.